Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'in Doğu Anadolu bölgesindeki il ziyaretleri sürüyor. Bakan Eker, Ağrı'nın ardından Van ilinde çeşitli temaslarda bulunarak üreticilerin sorunlarını dinledi. Van İli Tarım Sektörü Ortak Akıl Toplantısına katılan Bakan Eker, Van'da çiftçi kayıt sistemine dahil 260 bin hektar arazi bulunduğunu ve burada yaklaşık 37 binde çiftçinin kaydı olduğunu söyledi. Bakan Eker, son 10 yıla göre hayvan varlığında artık azalma değil, artma meydana geldiğini kaydetti.
Kırsal alanlardan, köylerden şehirlere gelişle birlikte hayvan sayılarında hep bir azalma olur. Ama biz küçükbaş hayvancılığı destekleme kapsamına almak suretiyle bizim hükümetimiz döneminde son 6-7 yıl içerisinde destekleme kapsamına aldık. Ve artık bu aşağı doğru seyir düzeldi ve yukarı doğru çıktı. 2002'nin şu anda 2002 rakamını yakaladık. Bu şu demektir, son 10 yıla göre hayvan varlığında artık azalma değil, artma meydana geliyor.
Vatandaşlarla çay içip sohbet eden Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Van'da 8 yıl önce geçirdiği iş kazası sonucu eşini kaybeden ve 6 çocuğuyla yaşam mücadelesi veren Hatun Kulup'u evinde ziyaret etti. Eşinin 8 yıl önce geçirdiği iş kazası sonucu yaşamını yitirdiğini ve dulluk maaşıyla geçimlerini sürdürdüğünü anlatan evin annesi Hatun Kulup'la Kürtçe sohbet eden Eker, aileye her türlü yardımın yapılması için talimat verdi.
Sizin durumunuzda böyle Van'da şu anda 4200 aile değil mi?
4200 hanımefendi.
4200 hanım eşini kaybetmiş, eşi vefat etmiş, eşi olmayan 4200 hanım kardeşimizin Van ilinde sadece. Şu anda bunlara bu yeni düzenlemeyle maaş bağlandı.
Bakan Eker'in ziyaretinden duyduğu mutluluğu dile getiren ev sahibi Hatun Kulup da Eker'e desteğinden dolayı teşekkür etti. Beraberinde getirdiği bayramlık kıyafetleri çocuklara hediye eden Eker, aileye gıda paketi verdi.
Boşuna biz öyle değil. Bizimki öyle olsun. Biraz pembe kırmızı olsun. Üç kuruşu fazla olsun. Tamam.
Güle güle kullan.
Güle güle kullan.